Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Değerli öğrencilerimiz, ikinci kitabın beşinci ünitesinin ikinci dersini yapıyoruz. Ee, burada kelimelerimizi okumuştuk. Şimdi bunların anlamlarını veriyoruz. Hevaun, heva, hava. Eteneffesül heva, havayı teneffüs ediyorum. Ev eşummul hevae, hava alıyorum. Zehebtu iler rif li eşummel hevaen nazif mesela. Köye gittim li eşummel hevaen nazif, temiz hava almak için. Eşummu heva. Tamam mı? Bu heva. Mesela el cevvu baridun, hava soğuktur. Orada el cevvuyu kullanıyoruz. Ama burada e, temiz hava alıyorum derken bu heva kelimesini kullanıyoruz. Heva. Mezra'a, mezari'a. Zera'a ekti, mezra'a işte ekilen yer. Ziraat alanı, çiftlik. Mezari'a, çiftlikler anlamında. Bustan, besatin, bostan. Bizde de var değil mi? Bostan şeklinde burada. Bustan, bahçe, besatin, bahçeler. Usfur, serçe, asafir, serçeler. Sükkan, sakin. Sakinleri oturan demek. Bunun müfredi sakinun değil mi? Sakin, sükkan şeklinde. Tabi yazımız biraz kötü oldu. Sakin, sükkan. Kerim, cömert, iyi anlamında. Dayıf, duyuf, bu da misafir, misafirler. Buradaki haklun kelimesi tarla. Hakıl, hukul. Haklun, hukulun şeklinde. Hayyun, mahalle. Buradaki kariye kelimesi kariyetun kura. Bu da köy. Er-rif, el-kariye, bunlar köy anlamına geliyor. Rif, kır anlamında. Kariye de e, daha çok köy anlamında e, olabilir. Kariye, kura cemu'a. Mıntaka, mıntaka, mıntıka şeklinde de e, olabiliyor. Bölge. Mıntıka, manatık. Manatık. Tamam. Mıntıkatul Anadol, mıntıkatu İyice mesela, mıntıkatu Marmara gibi. Burç, kule, buruç cemuha. Burç, buruç. Aynı dayıf, duyuf gibi bak cemisi. Burç, buruç. Tamam? Ya da hakıl, hukul. Dayıf, duyuf. Burç, buruç. Bak bunların cemisi hep aynı kalıpta geliyor. Munazzam, düzenli. Nazzame, düzenledi. Yunazzimu düzenliyor. Munazzam düzenli şeklinde. Şari' şevari' cadde, caddeler.
Bak usfur, asafir. Biraz benziyor değil mi ona? Hatta mezra'a, mezari', şari', şevari' şeklinde. Rasif, kaldırım. Rasif, ersifetün. Bunun cemisi de ersife. Cisir, cusur. Bu da köprü. Köprüler e, anlamında arkadaşlar. Bu köprü, nafak, enfak, o da e, tünel anlamında. Tüneller, alt geçitler anlamında. Nafak, enfak. İcaze, o da izin anlamına geliyor arkadaşlar. Kelimelerimiz bu şekilde. Bir de tabirat ders var. Hayvanatun elife. Hayvan, hayvanat, bu da hayvanlar. Elife, evcil hayvanlar. Elif, ülfet. Ülfetten geliyor. Yani insanlara alışmış evcil hayvanlar. Mesela hayvanat mufterise, yırtıcı hayvanlar. Hayvanat berriye, yabani hayvanlar gibi. Merakizül hukume, hükümet merkezleri, işte valilik, belediye, müdürlükler gibi yerleri kastediyor. Evet, köy ve şehirden bahsediyorduk. Burada unzur ile surateyni ve ecib, iki tane resme bak ve cevap ver. Bunların anlamını vermiştik. Mel farku beyne surateyni, iki resim arasındaki fark nedir? Hel tufaddilul ayşe fil rif ev fil medine em fil medine. Yani köyde mi yoksa şehirde mi yaşamayı tercih ediyorsun şeklinde ve limaza, ve niçin diye sormuştu. Burada metnimiz vardı, bunu okumuştuk. Şimdi bunun anlamını da e, verelim arkadaşlar burada. <clears throat> Zehebtu yevmel utlati iler rif. Tatil gününde köye gittim, değil mi? Zehebtu, ben gittim bak. Ene zehebtu, ben gittim. Yevmel utlati, utla tatil. Tatil gününde gittim. İler rifi, köye gittim. Köye. Köy, kır. Niçin? Li. Şuradaki li arkadaşlar için anlamında değil mi? Li eşummel hevaen nazif. Temiz hava almak için. Şemme yeşummu aslında koklamak demek. Bak koklarken ne yapıyoruz? İçimize havayı çekiyoruz değil mi? Eşummul verde. Eşummu raihatel verde. Eşummu raihate ta'am. Yemek kokusu alıyorum mesela gibi. Ama burada li eşummel hevae, havayı koklamak için dersek olmaz değil mi? Li eşummel hevaen nazif. Temiz hava almak için. Temiz havayı içime çekmek için. Ene eşummu, bu ene. Mesela huve Zehebe ile rif li yeşumme, huve yeşumme. Ente teşumme şeklinde. Tamam. El hevaen nazif. Mesela buraya el cevvun nazif diyebilir miyiz? Diyemeyiz değil mi? O el cevvu harun. El cevvu e, baridun. Hava soğuktur. Hava sıcaktır şeklinde. Ama burada liyeşummel hevaen nazif. Temiz hava almak için şeklinde. Temiz hava almak için köye gittim. Tatil gününde. Zürtül mezari'a vel besatinel kebira. Çiftlikleri ve büyük bahçeleri ziyaret ettim. Zurtu, ene zurtu el mezari'a. Mezra'a çiftlik, mezari'a çiftlikler değil mi? Bustan, besatin bahçeler, el kebira. Büyük bahçeleri ve çiftlikleri ziyaret ettim. Ve ra'eytul hayvanatil elife. Evcil hayvanları gördüm. Bak, ene ra'eytu el hayvanatil elife. Evcil hayvanları gördüm. Mislel haruf, koç gibi ya da kuzu gibi. Vel bakara, inek, vel hisan, at, vel himar, eşek gibi evcil hayvanları gördüm. Ve şeribtu, ben içtim. El halibe tazeç, taze süt içtim ve taze süt içtim. Ve semi'tu tagridel asafir, serçelerin ötüşünü dinledim. Semi'tu duydum. Serçelerin ötüşünü duydum. Yani burada tabi dinledim anlamında söyleyebiliriz. İstemi'tu e, tagridel asafir, serçelerin ötüşünü dinledim. Usfur asafir ve nimtu tahte'ş-şecera. Ağacın altında uyudum. Ene nimtu. Bak hep eneye göre. Zehebtu, zurtu, ra'eytu, şeribtu, semi'tu, nimtu. Burada bak celestu gibi. Tamam, hepsi ben yaptım anlamında mazi fiiller. Ve filleyl, geceleyin, gece vaktinde de celestu oturdum, sükkan rif, köy sakinleriyle beraber oturdum. Akşamda, geceleyin de köy sakinleriyle beraber oturdum. İnnehum onlar, onlar kim? Sükkan. Bu sakin kelimesinin cemisi değil mi? Sükkan. Sükkan, sakin cemuha sükkan. İnnehum o sakinler latifune hoşturlar ve kerimune ve iyidirler. Onlar hoşturlar ve iyidirler.
Yani latif, hoş, güzel anlamında. Kerim, cömert, iyi anlamında. Ve yuhibbune, ve onlar seviyorlar. Ed-duyufe, misafirleri. Kethiran, ve onlar misafirleri çok seviyorlar. Tamam. Yuhibbune dayfe, misafir, ed-duyuf, misafirler. Onlar misafirleri çok seviyorlar. Hakkan enneha rihletun rai'a. Hakkan gerçekten, enneha o işte bizim gezintimiz, rihlemiz, rihletun rai'a, müthiş bir gezinti oldu, müthiş bir e, yolculuk oldu anlamında. Evet, belli yerlerini vurgularsak arkadaşlar bu metinde. Zehebtu, ben gittim. Zurtu, ben ziyaret ettim. Ra'eytu, ben gördüm. Ve şeribtu, ve ben içtim. Ve semi'tu, ve ben işittim, duydum. Nimtu, uyudum. Celestu, oturdum. Hepsi ene. Şuradaki sonundaki tü arkadaşlar ben yaptım anlamında mazi fiiller. Tamam? Ee, bu şekilde. Burada li eşumme, ene eşummu, li eşumme. Burada başına gelen lam e, bunun sonunu feta yapmış. Temiz hava almak için dedik. Zurtul mezari'a, mezra'a, mezari'a, bustan, besatin, bu kelimeleri unutmuyoruz. Ra'eytul hayvanatil elife, evcil hayvanları, hayvanatil mufterise, hayvanatil berriye, hakeza mislel harufi vel bakara vel hisan vel himar. Naam. Bunları ezberliyorsunuz. Şeribtul halibet tazeç, semi'tu tegride. Bu garrade yugarridu tegrid. Usfur, asafir. Bunun müfredini, cemisini bileceğiz. Tahte şecera, ağacın altında. İnnehum latifune ve kerimun inne ve yuhibbune duyufe, dayf, duyuf. Hakkan inneha rihletun, o da yolculuk idi. Yolculuk ya da gezinti anlamında. Rihletun rai'a. Şimdi bununla ilgili sorularımızı cevaplayalım. Ecib anil esiletil atiye. Bu sorulara cevap verdiniz. Şimdi kontrol edeceğiz. Cevap vermediyseniz lütfen hemen cevap verin. Sonra videodan devam edersiniz. Limâzâ zehebe iler rif? Köye niçin gitti? Ama o gitti diyor bak. Burada ene zehebtu, ben gittim diyordu. E, limâzâ zehebe iler rif? O köye niçin gitti? Bu buradaki adamı soruyor bize. Değil mi? Biz de o diye cevap vereceğiz. Eğer direkt buradaki zehebtu yevmel uttati iler rif diye cevap verirsek yanlış olur. Huve zehebe. Huve'ye göre cevap vereceğiz. Tamam mı? Ve mâzâ ra'a mesela. Ne gördü? Adam burada ne demişti? Ve ra'eytul hayvanatil elife. Evcil hayvanlar gördüm dedi. Biz ona göre değil ne diyeceğiz? Ra'a el hayvanatil elife şeklinde cevap vereceğiz.
Evet, sorularımızın cevaplarına bakalım. Limaza zâbe iler rif? Köye niçin gitti? Huve zehebe. İzen ne diyeceğiz cevapta da? Zehebe iler rif. Köye gitti. Limaza niçin? Li bak. Burada bir li var. Li yeşummel hevâen nazif. Temiz hava almak için gitti. Huve. Huve zehebe huve li yeşumme. Buna zehebtu li yeşumme dersek ben temiz hava almak için gittim olur. Ama onu soruyoruz. Sen niye ben diye cevap verdin gibi bir duruma düşüyoruz. Ve mâzâ ra'a, ne gördü? Huve ra'a. Huve ra'a el hayvanatil elife. Evcil hayvanlar gördü. Ha, buna devam edebilirsiniz işte. Mislel haruf vel bakara vel hisan vel himar hakeza diye devam edebilirsiniz. Ve zehebte ile rif. Sen köye gittin mi? Bu soru da size metinle ilgili değil. Hel zehebte, ente olduğunda da bu t oluyor bak. Ene olduğunda ene zehebtu, ente olduğunda da ente zehebte şeklinde oluyor. Hel zehebte gittin mi ilerrif? Naam. Bu hel olduğunda naam veya la diye başlıyoruz cevabımıza. Naam. Evet gittim. Zehebtu gittim. İlerrif. Köye gittim. Şuraya kadar olan sorunun cevabı bitti. Tehaddes an zalik. Bundan bahset diyor mesela. Ra'eytul mezari'a vel besatine. Çiftlikleri ve bostanları gördüm. Ve ra'eytul hayvanat. Hayvanları gördüm. Mislel haruf vel bakara vel hisan. Ve zurtu işte böyle kuzu, inek ve at gibi hayvanları gördüm. Ve zurtu ehlel kariyeti. Köy halkını ziyaret ettim. Ve şeribtul halibet tazeç. Ve وتجولت في الطبيعة الجميلة ونمت تحت الشجرة ثم هكذا ورأيت الأنهار والجداويل dereleri, nehirleri gördüm gibi. Tabii ki sizin farklı cevaplarınız da olabilir. Evet, devam edelim. Cevaplarımızı da verdik. İkra el cümelel atiye. Buradaki cümleleri okuyunuz diyor. Bakınız burada dikkat ederseniz Haza kitabi, bu benim kitabım. Kitap sondaki ya ene anlamına geliyor. Yani benim anlamına geliyor. Biz de Türkçe'de de aynı şekilde değil mi? Kitap ben demiyoruz değil mi? Benim kitabım derken ne diyoruz? Kitabım diyoruz. İşte buradaki ya da o anlam veriyor. Mesela kitap biz demiyoruz değil mi? Ne diyoruz? Kitabımız. İşte burada da kitabu na. İşte buradaki na nahnu anlamına geliyor. Tam nahnu anlamına da gelmiyor. İsmin sonuna böyle bitişiyor. Bizim kitabımız. Kitabuke, senin kitabın. Bu da ente yerine ke. Ente yerine geçiyor. Kitabuki. Bu da enti, sen kadının kitabı.
Bak ente yerine ke, hemen kopyayı veriyor. Enti yerine ki. Tamam, bunu unutmayalım. Haza kitabu kuma. Siz ikinizin kitabı. Bu da neyin karşılığı buradaki kuma? Entuma'nın karşılığı değil mi? Burada haza kitabu kum. Bu sizin kitabınız. Bu da entüm yerine ne gelmiş? Küm gelmiş. Haza kitabu kunne. Bu siz kadınların kitabı. Entünne yerine ne gelmiş? Künne gelmiş arkadaşlar. Bunları unutmuyoruz. Bunlar ismin sonuna bitişen mülkiyet zamirleri diyoruz. Bu zamirler aynı zamanda fiillerin sonuna da bitişiyor ama fail olmuyor da mef'ul oluyor. Yapılan işten etkilenen oluyor. Mesela ra'eytü ben gördüm. Kimi? Mesela ke. Ra'eytüke seni gördüm. Ra'eytüki sen kadını gördüm. Ra'eytukuma siz ikinizi gördüm. Ra'eytukum sizi gördüm gibi. O şekilde e, fiilin failinden sonra gelip bunlar mef'ul oluyorlar. Ya da isimlerin sonuna bu şekilde geliyorlar bunlar. Yine burada devam ediyor. Haza kitabuhu. Bu onun kitabı. Kitabı. Hüve yerine gelmiş değil mi? Haza kitabuha. O kadının kitabı. Hiye yerine ha geliyor böyle ismin sonuna bitiştiğinde. Haza kitabuhuma. O ikisinin kitabı. Haza kitabuhum. Onların kitabı. Haza kitabuhunne. O kadınların kitabı şeklinde. Zaten bu huma, hüm ve hünne bu üçü e, ayrı. Hüma munfasıl olarak geldiğinde nasılsa ismin sonuna bitiştiğinde de aynı şekilde hüm ve hünne de aynı durum söz konusu. Kitabu hu. Hüve yerine hü, hiye yerine de ha gelmiş oldu. Bunları öğreniyoruz arkadaşlar. Ba- başka isim de koyabilirsin mesela. Haza kalemi. Haza kalemuna. Haza kalemuke. Haza ki şey kalemuki şeklinde başka bir isim de e, getirebilirsiniz buraya. Mesela başta öğrendiğimiz mesela ismi benim adım. İsmuna bizim ismimiz. O ben uymadı. E, ismuke. Ma ismuke diyoruz. Ma ismuki. Ma ismukuma. Ma ismukum. Değil mi? Her türlü ismi getirebiliyoruz. Evet, burada <clears throat> bak bunun açıklamasında e, veriyoruz.
Kitap ya, buradaki ya ne yapıyor? Ene yerine geçiyor demiştik. Kitabi oluyor. Kitabuna, nahnu yerine na geliyor ve burası kitabuna oluyor. Ente yerine ke geliyor. Kitabuke, enti yerine ki geliyor. Kitabuki, entuma yerine küma geliyor. Kitabukuma, entum yerine küm geliyor. Kitabukum, entünne yerine künne geliyor. Kitabu kunne. Burada dikkat ederseniz zaten size kopyayı veriyor. T, K olarak geliyor bak. Şuradaki T, K. N, T, burada da ki olaraktan geliyor. Tamam, bunlara dikkat edelim. Ente kitabuke, enti kitabuki. Entuma kitabukuma. Bak, tuma kuma. Entüm kitabukum. Entünne kitabukunne şeklinde. Zaten birbiriyle uyum. Huve kitabuhu, hiye kitabuha. Zaten şu üçü aynı oluyor idi. Bak burası da aynı, burası da aynı şekilde ismin sonuna geliyor imiş. Üktüb kema fin nemuzeç, örnekteki gibi yaz. Buradaki alıştırmayı size ödev vermiştik. Siz de yaptınız. Şimdi kontrol edelim. Kalemuhum. Onların kalemi de diyor. Nasıl diyeceğiz? Kalemuhum. Kalemu hiye, o kızın kalemi. Kalemuha. Kalemu entum. Kalemu kum. Kalemu ene, kalemi şeklinde. Kalemu entuma, siz ikinizin kalemi. Entuma kuma değil mi? Kalemu kuma. Kalemu huma, o ikisinin kalemi şeklinde olacaktı. Bu tarafa bakalım. Kalemu nahnu, bizim kalemimiz. Ne diyeceğiz? Kalemu na. Bak nahnu na. Kalemu ente, kalemu ke. Kalemu huve, kalemu hu. Kalemu enti, kalemu ki. Kalemu entunne, kalemu kunne. Kalemuhunne, kalemuhunne şeklinde olacaktı. O kadınların kalemi, siz kadınların kalemi şeklinde. Burada da uktube damiral munasib mekanel esma elleti tahteha hattun, altı çizili olan isimlerin yerine uygun zamirleri yazınız. Bu ismin yerine zamir koyup aynı şekilde yukarıdaki gibi de düşünebilirsiniz. Beytu Ahmet, Ahmet'in evi. Ahmet'in yerine huve koy. Beytu hu değil mi? Hâzâ haklu Fatıma, bu Fatıma'nın tarlası. Hiye hakluha. Hâzâ hayyu Leyla ve Suat'ın mahallesi. Bu Leyla ve Suat iki kişi, ne diyeceğiz? Huma, hayyu huma. Hâzihi kariyetu Kasım'ın köyü. Kariyetu hu, huve yerine hü getirdik değil mi? Hâzâ menzilu tullab. Bu öğrencilerin evidir. At-tullab yerine getireceğiz? Hum, onlar anlamında. O zaman menzilu hum oluyor. Hâzihi mıntakatul muvazzafat. Bu kadın memurların bölgesidir.
Hünne değil mi kadın memurlar? Hünne o zaman mantıkatu hünne oluyor. Hâzâ burcul melik kralın e, kulesidir, burcudur. E, huve o zaman burcu hu oluyor. Hâzihi mezraatu ihveti bu benim kardeşlerimin çiftliğidir. Bak. Ehu erkek kardeş, ihve erkek kardeşler. Bu hüm. Benim erkek kardeşlerim o zaman ne diyeceğiz? Mezraatu hüm diyeceğiz. Hâzâ şâri'ul medrese. Buradaki ihvetiyi benim kardeşlerim. Bak her T gördüğümüz yere hiye diye düşünmeyelim arkadaşlar. Hâzihi mezra'atu hum. Onlar. Kim onlar? Benim kardeşlerim, erkek kardeşlerim. Hâzâ şâri'ul medrese. Bu okulun caddesi. El medrese nedir? Müennes. Hiye olduğu için hâzâ şâri'u ha şeklinde olacak. Bu benim kardeşlerimin çiftliğidir. Mezraatuhum onların çiftliği. Bu kralın burcu kulesidir. Burcuhu onun burcu. Onun burcu, onun kulesi anlamında. Onların bölgesi şeklinde. Bunu da bu şekilde tamamlamış olduk. İntihâ ders. Nerakum fid dersil kadim. Ma'as selame.